Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Etkin Kurs Merkezi Matematik Öğretmeni Çetin Atmaca olarak karşınızdayım. Malum süreçte covid on dokuz ya da Trump'ın dediği gibi Çin virüsü tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı sarmış durumda. Bu süreçte sizlere daha yakın olalım, daha çok yardımcı olalım diye online derslerimize başladık. Şimdi de e, matematik konularından limit, türev, integral gibi konuların kalktığı zaman da hangi konulara daha çok ağırlık vereceğimizi söyleyeyim size. Özellikle bu konulardan biri trigonometri, biri fonksiyonlar, parabol, e, paraboldan sonra logaritma. Bunlar üzerinde daha fazla durmamız gerekiyor. Buradaki soru sayıları daha fazla çoğalacak. Bilindiği üzere limit, türev, integralden toplamda dokuz tane, on tane soru geliyordu. Bu on soru bu konular üzerine dağılacak. Biz de hemen bu konuların en can alıcı noktalarından biri olan fonksiyonlara geçelim. Fonksiyonların uygulamaları, fonksiyonların uygulamalarının alt başlığı, fonksiyonların özel aralıkları ve özel değerleri. Hemen başlayalım. Fonksiyonların özel aralıkları ve özel değerleri. Bir fonksiyon grafiğine bakacağız arkadaşlar. Bu fonksiyon grafiğinde x ekseninin üst tarafında olduğu aralıklarda fonksiyonumuz kesinlikle pozitif değerlidir. Yani grafiğe baktığımızda şurada yukarıda x ekseninin üst tarafında bulunan şu yerlerde fonksiyonumuz kesinlikle pozitif değerlidir. Biz peki fonksiyonu analitik düzlemde gösterdiğimizde şöyle dikkat edelim arkadaşım. X ekseni, x ekseni değer aralığıydı, y ekseni görüntü kümesiydi. X ekseninde bulunan ifadelere dikkat edeceğiz burada. X ekseninde dikkat ettiğimizde x bir, x iki aralığında ve arkadaşlar x üçten d'ye kadar olan aralıkta fonksiyonumuz pozitif değerlidir. x birde, x ikide ve x üçte fonksiyonumuz pozitif değerli değildir. X ekseni üzerinde fonksiyonun kestiği noktalarda fonksiyon sıfır demektir. Hatta bir fonksiyonu çizerken ne yapıyorduk? X yerine sıfır değerini vererek y değerlerini buluyorduk. Y ekseninde de x'ler sıfırdı. Çünkü orada da y'ye sıfır değerini bularak x değerlerini bulabiliyorduk. Aynı anda x ekseninin alt tarafında olan aralıklarda da fonksiyonumuz negatif değerlidir. Peki fonksiyonda neresi negatif değerli? Yine bakıyoruz arkadaşım. Bakın şurası ve şuraları neydi? Negatif değerliydi. Yani A'dan x bire kadar olan kısım ve x ikiden x üçe kadar olan kısımda fonksiyonumuz negatif değerlidir arkadaşlar.
Bir fonksiyonda, bir analitik düzlemde fonksiyona soldan yaklaştığımızda fonksiyon eğer yükseliyor ise biz bu fonksiyona artan, eğer x eksenine soldan yaklaştığımızda fonksiyon değeri aşağı doğru bir eğilim içerisinde ise negatiftir, negatif aralıktadır diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Diğer bir adıyla azalan diyebiliriz arkadaşlar. Peki bu fonksiyonumuz nerede artan, nerede azalandır? Baktığımız zaman yine fonksiyonumuza A noktasından başlayıp yukarı doğru B'ye kadar geldiğimizde fonksiyonumuzun artan, yine C noktasından başlayıp yukarı doğru gittiğimiz yerde fonksiyonumuz artandır. Neden? Fonksiyon grafiği yükselmiştir arkadaşım burada. Yükselen bir ifade varsa fonksiyonumuz artandır. Eğer şuradaki gibi B'de gördüğümüz yerden aşağı doğru bir eğilim varsa fonksiyonumuz azalandır. O zaman bu fonksiyonumuz A, B aralığında ve C, D aralığında artan, aynı anda B ve C aralığında ise azalandır diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada B dediğimiz ifade dahil midir? Evet. Burada C dediğimiz ifade dahil midir? Evet. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Ama fonksiyonun pozitif değerli olduğu yerlerde x bir, x iki ve x üç gibi ifadeler dahil değildir. Çünkü x eksenini kesen noktalardır. X eksenini kesen noktalar fonksiyonun kökleri olarak kabul edilir. Diğer bir ifadeyle fonksiyonu sıfır yapan değerlerdir. Başka bir ifadeyle fonksiyonun çarpanı anlamına gelmektedir. Daha değişik bir ifadeyle fonksiyonun çözüm kümesi demektir. O halde bu fonksiyonun x ekseni kesen noktalar x bir, x iki, x üç dediğimiz ifadeler bu fonksiyonun neleridir? Çözüm kümesinin elemanlarıdır. Bizim çözüm kümesinin elemanı kaç elemanlı oluyor? üç elemanlı oluyor. O zaman bu fonksiyon en az üçüncü dereceden bir denklemdir diye rahatlıkla söyleyebiliriz efendim. Diğer sayfaya geçtiğimizde eğer fonksiyon sıfıra eşit ise, hangi fonksiyon olursa olsun bir fonksiyon sıfıra eşit ise biz buna fonksiyonel denklem diyoruz. O halde denklem olma şartı neydi? Eşitliğin bir tarafının sıfır olmasıdır arkadaşlar. Eşitliğin bir tarafı sıfır oluyor ise biz bu ifadeyi denklem diyoruz arkadaşlar. Bir fonksiyonun kesinlikle en büyük ve en küçük değerleri vardır. Az önceki grafiğimizi şurada tekrardan çizeyim ben size. Şöyle bir grafiğimiz vardı. Dikkat ettiğimizde bu grafikte fonksiyon şuralarda, şurada büyük değerler almaktadır. Değil mi? Büyük değer. Biz bunlara yerel maksimum değerleri, şuralarda ise küçük değerler almaktadır. Buraları ise yerel minimum değerleri adını veriyoruz. Şu kolu biraz daha uzatayım sizler için. O zaman bu fonksiyonun şuradaki y'deki karşılığı ve şuradaki y'deki karşılığı kesinlikle yerel maksimum değerleridir. Bu yerel maksimum değerlerinden en büyüğüne maksimum değer, yerel mutlak maksimum adını veririz. Burada minimum değerlere baktığımızda y'de karşılık gelen noktalara baktığımızda iki tane var ve bunların küçük olanına mutlak minimum değerleri adını veriyoruz arkadaşlar. Hemen sorularımıza geçelim. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonu, bu fonksiyonel bir denklem, çözüm kümesini bulunuz demiş. Çözüm kümesini bulunuz, köklerini bulunuz, sıfır yapan değerleri bulunuz. Soru köklerinin hepsi aynı şeyi ifade etmektedir. Bunun diğer adı x eksenini kesen noktaları bulunuz demektir. O zaman x ekseni nerede kesiyor? Bakınız iki noktasında, eksi bir noktasında, eksi üç noktasında. O halde çözüm kümemiz dediğimizde küçükten büyüğe yazmak zorundayız. Eksi üç, eksi bir ve iki olarak üç elemanlıdır. Bu fonksiyonun çözüm kümesidir. Bu arada eksi üç, eksi bir ve iki bu fonksiyonu sıfır yapan değerler olarak da karşımıza çıkar. Diğer sorumuza bakalım. Bu arada fonksiyonun <clears throat> fonksiyonda noktaları bulmayı az önce söylemiştim. Y ekseni kesen noktaları bulmak için x'e sıfır, x ekseni kesen noktaları bulmak için de y'ye sıfır değerleri verilir. Soruya baktım. Fx fonksiyonu iki x eksi on iki kestiği noktaları bulunuz demiş yine bize. E baktığımızda x'in en büyük kuvveti ne burada? bir. Yani şurada birinci dereceden bir ifade. Eğer fonksiyon ax artı b yani doğrusal bir denklem ise bu bir doğru belirtir. Burada genellikle Ö S Y M y eşittir fx diyor. Arkadaşlar o zaman x'e sıfır değerini verdiğimde x eşittir sıfır için y değerini bulalım. Y eksi on iki olur. Y eşittir sıfır için arkadaşlar x değerine bakalım. altı değerini buluyoruz. O zaman x ekseni yani apsisi altı, y ekseni yani ordinatı eksi on iki olan bir doğru belirtir. Biz çizelim bunu da. X'in altı olduğu aralık şurası, y'nin eksi on iki olduğu yer burası, eksi on ikiye altı bir doğru belirtir. Şöyle bir doğrudur. Bizden kestiği noktaları bul demiş. Böyle yapabiliriz. Bu noktaları şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. altı yani sıfıra altı noktası. Efendim eksi on iki sıfıra eksi on iki. Şurayı yanlış söyledik. Düzeltelim. altıya sıfır noktası olarak karşımıza gelmektedir. Diğer soruya geçiyorum.
Fonksiyonun eksenleri kesen noktaları. Yani hem x ekseni kesen noktayı bul hem de y ekseni kesen noktayı bul. Bir fonksiyon hangi fonksiyon olursa olsun arkadaşlar kesinlikle y eksenini kesmek zorundadır. Ama fonksiyon x eksenini kesmek zorunda değildir. Bu köklerle alakalıdır. Eğer kökleri varsa x ekseni keser, kökleri yoksa x ekseni kesmez. Tabi burada altını çizelim. Reel kökleri varsa. Bu fonksiyon ikinci dereceden bir fonksiyon. Hatta bunu ileride parabolde işleyeceğiz. Bulabilmemiz için yine neydi? Y eşittir fx'ti. O zaman y eşittir x kare eksi üç x eksi on ifadesi olarak karşımıza geldi. Efendim y kestiği noktayı bulmak çok basitti. X'e sıfır değerini verdiğimizde sıfır sıfır y kaç oldu? Eksi on olarak karşımıza geldi. Y'ye sıfır değerini verirsek y eşittir sıfır için efendim x kare eksi üç x eksi on eşittir sıfır oldu. O zaman çarptığımda eksi on, topladığımda eksi üç olan ifademiz neydi? Eksi beşe iki. Çarptığımda eksi on ediyor, topladığımda eksi üç ediyor. O zaman x eşittir beş ve x eşittir eksi iki noktalarını keser efendim. Diğer soruya geçtim. Evet, fonksiyonun grafiği verilmiş. Bizler ne diyor? Pozitif değerli olduğu aralık neresidir? Pozitif değerli olduğu aralık x ekseninin üst kısmında kalan yerdir arkadaşlar. Üst kısmında neresi kalmış? Bakın şöyle fonksiyona bakalım. Şuradan kırmızıyla gösterdiğim yer x ekseninin üst kısmında kalan yer. Yani burada fonksiyonumuz ne? Pozitif değerli aralık arkadaşlar. İleride şunu da göreceğiz. Pozitif değerli aralıklarda pozitif artan değer, pozitif azalan değer diye bu ifadeleri de görmüş olacağız. O zaman bu fonksiyonumuz ne? Eksi beş dahil eksi dörde kadar ve bir dahil değil beş dahil beşe kadar olan ifadelerde pozitif aralıktır. Birincisinin cevabını yazmış olalım. İkiye baktığımızda diyor ki negatif olduğu aralık. Arkadaşlar negatif olduğu aralık daha büyük gösterdim. Bakın şurası neymiş? Eksi dört bir aralığında eksi dört ve bir dahil değil. Neden dahil değil? Çünkü x ekseni kesen nokta. X ekseni kesen noktalar nedir? Sıfırdır. Sıfır da negatif bir ifade değildir arkadaşlar. Ve ne demiş bize? Alt, artan olduğu aralığı bulun. Artan neydi? X eksenine soldan yaklaştığımız zaman fonksiyonun yükselerek devam ettiği yerlerdi. X eksenine soldan yaklaşıyoruz. Soldan yaklaştık. Azaldı burada. Şuradan itibaren yükselmeye başladı. İşte bu aralık yani eksi dört, dört, eksi iki, dört aralığında fonksiyonumuz ne arkadaşlar?
Artan bir ifade. Nerede azaldı peki? Bakın nerede azaldı? Eksi beşten başladı. Eksi ikiye kadar, şuraya kadar. Yine şurayı göstermiş oldum. Bir de dörtten beşe kadar olan yerde fonksiyonumuz azaldı. Azalan olduğu aralığı da bulmuş olduk arkadaşım. Yerel maksimum değerleri nedir? Yerel maksimum neydi? Uç noktalardı. Bakın şuraya. Şurası bir yerel max değeri. Şurası da yerel max değeri. Maksimum kaça denk gelmiş? ikiye. Kaça denk gelmiş? üçe. O zaman nedir bunlar? Yerel maksimum noktalarıdır. O zaman eksi beşe iki ve dörde üç olmak üzere iki tane maksimum değerlerimiz var. Bu iki tane maksimum değerlerinden büyük olan, yani dörde üç mutlak maksimum olarak karşımıza gelir efendim. O zaman mutlak maksimumu da yazmış olalım buraya. Efendim F dört oluyor tabii ki. Yerel maksimum değerlerini gördük burada. Diğer yerel minimum noktaları. Yerel minimum fonksiyonda dip noktalar. Bakın şurası ve şurası yerel minimum noktalarıdır. Yerel minimum noktaları ne o zaman? Eksi ikiye eksi iki. Şuraya baktığımızda beşe bir şu noktalar yerel minimum noktalarıdır. Bu yerel minimum noktalarından küçük olan hangisi? Arkadaşlar eksi iki, eksi iki bu ifadede mutlak minimum noktası olarak karşımıza gelir. O zaman yerel minimum değerlerimiz eksi ikiye bir. Efendim yerel minimum noktalarımız eksi iki, eksi iki ve beşe bir noktaları. Mutlak minimum değeri nedir? Küçük olandır arkadaşlar. Yani eksi iki değeri olarak karşımıza gelmekte. Diğer soruya baktığımızda yukarıda grafiği verilen fonksiyonun pozitif değerli olduğu en geniş aralıkta kaç tane x tam sayısı var? Çok basit bir soru. X ekseninin üzerinde kalan noktada. Yalnız bu soruda bizi şunu bilip bilmediğimizi soruyor. Eksi dört ve iki değerlerinde fonksiyonumuz pozitif midir? Hayır, tabii ki değil. Eksi dört ve iki değerlerinde fonksiyonumuz sıfır olan ifadedir. O zaman eksi dört ile iki aralığında, eksi dört ile iki aralığında hangi değerler var? Söyleyelim. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir olmak üzere toplam beş tane x tam sayısı vardır diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Yukarıda grafiği verilen f fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralık nedir? Yani x eksenine soldan yaklaş, fonksiyon negatif eğimli olsun. Soldan yaklaşalım. Fonksiyon arttı, arttı, arttı. Şurada azalmaya başladı. İşte bu azalan nokta ne? Eksi iki, üç. Tabii ki ikisi de dahil diye alacağız arkadaşlar. Ö S Y M aldığı için eksi iki ve üç. Bu aralıktaki tam sayılar nelerdir? Eksi ikiyi aldık.
Eksi biri aldık, sıfırı aldık, biri aldık, ikiyi aldık, üçü aldık. Topladığımızda kaç değerini buluruz arkadaşlar? Tabii ki üç değerini buluruz diyorum efendim. Diğer soruya baktım. Diyor ki ifadelerinden kaç tanesi doğrudur? Yukarıda f grafiği verilen f fonksiyonu ile ilgili olarak. Diyor ki fx fonksiyonunun sıfırdan küçük olduğu. Yani bu ne? Negatif olduğu yerler nelerdir? Negatif olduğu yerler neresi? X ekseninin altında kalan aralık. İşte burası ve burası. Hangi değerler var burada? Eksi yediden eksi beşe. Eksi yedi var. Eksi altı var. Eksi beşi alıyor muyuz? Almıyoruz. sıfır yaptı. birden dörde kadar. bir ve dördü almıyoruz. Neler var? iki var. üç var. Kaç tane tam sayı değerimiz var? dört tane tam sayı değerimiz var. Birinci öncülümüz kesinlikle doğrudur. Artan olduğu en geniş aralıkta dokuz tane x tam sayısı var. Artan neydi? Arkadaşlar soldan yaklaştığımızda yükselen bir grafik olacaktı. Bakın soldan yaklaştık, yine yükselen bir grafik var. Devam etti buraya kadar. Soldan yaklaştık, yükselen bir grafik var buraya kadar. Yani eksi yediden eksi üçe. E nedir? Hangi değerler var? Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç. Sonra ne dedi? üçten altıya. Ne var? üç var, dört var, beş var, altı var. Toplam kaç değerimiz var? dokuz değerimiz var. dokuz tane tam sayı ikinci öncülümüzde kesinlikle doğru bir ifadedir. iki tane yerel maksimumu vardır. Bakın yüksekte, en yüksekte olduğu uç noktalarını soruyor. bir, iki. iki tane yerel maksimumumuz var. Bunlardan mutlak maksimumumuz kaça eşit oluyor? ikiye eşit oluyor. O zaman üçüncü öncülümüz de kesinlikle doğrudur. Mutlak maksimum değeri, mutlak maksimum değeri neydi? iki idi arkadaşlar. İle mutlak minimum değeri. Mutlak minimum değerleri neydi? Bir burası, bir burası, iki tane var. Mutlak değerlerden küçük olanı ne? Eksi iki. Bu ikisinin toplamını istemiş. Toplamı kaç? Sıfırdır. Evet, dört öncülümüz de kesinlikle doğrudur diyebiliriz efendim. Finito.